Yok. İki tane. <laughs> Sistemi göster. Sistemi göster. Altta jig. Kurşun yerinde jig. Çapari üstte. Boylara bak boylara.
Ah. Maşallah.
Görüyorsunuz.
Maşallah.
Boylara bak. Çapari. Yine Akhisar üzümü. Akhisar değil mi? Sarı.
Allah Allah Allah, dur abi, dikkat et nasıl?
Sarı Akhisar üzümü.
Aynen.
<laughs> Bereketli olsun.
Abi bir dakika.
Kaç tane var usta?
Ya.
Üzüm salkım bu.
Bilmiyorum.
Akhisar mı?
Kaç hakikaten?
2, 4, 6 tane.
6 tane. Ben biliyordum da olduğunu ya. Çekemedim.
<laughs> Çekemedin de çapariyi mahvetti.
Hı. Baksana maşallah.
Oho güzel. Güzel boyla. Bereketli olsun.
Eyvallah.
Çapariciler. Maşallah maşallah.